Selam millet. The Culling'in yeni bölümüyle tekrar birlikteyiz. Yanımda Mona var. Merhaba Mona.
Merhaba Jadmaga.
<laughs> Jadmaga benim takmadım. Mona senin takmadın mı?
Değil ama işte tamam. Merhaba Yasin.
Merhaba. Evet, tekrar başladık. Aramızdaki mesafeyi görmedim ama.
Az ben geliyorum. Bu sefer geleceğim. 250 metre var.
Bakayım. Yo, yakınsın ve burada bir bina var. Ben burayı kaçırmayayım o zaman.
Tamam sen onu al. Ben de yolda funk buldum. Onu alayım.
Başkası gelip beni öldürmezse güzel bir yerdeyim.
Tamam. Bıçak yapacağım da şimdi. Hı. Bu yoldan taş düşmüyor değil mi? Yola vurunca.
Bilmiyorum ama çıkmıyordu galiba. Hatırladım. Ben bayağı uğraşmıştım. Çanta buldum.
Tamam.
Beşli.
Oh süper.
Sana bunu veririm. Sen hiç yapma.
Aha, tamam. Yaşasın. <clears throat>
<clears throat>
Ay sinekler uçuşuyordu orada, dur. Funk'ı bulayım. Sinek sesleri duymasam bunlar hep transit kesiyorum.
Bir de şey çok gıcık oluyor ya böyle. Sineği duyuyorsun, arıyorsun, arıyorsun, bir saat çıkmıyor falan.
Hı hı, aynen.
Geldim hiç başına bilmiyorum.
Geldi geldi. Yakında olmadıkça parlamıyor da.
Evet.
Bir bıçağım var. Başka da hiçbir şeyim yok.
Sen gel de bu tarafa.
Geliyorum.
Bir şeye burada buluruz. Bakayım, yakınsın bayağı. Ben şu şeyi kapının önüne atıyorum çantayı. Üstümde yer kalmadı.
Tamam.
Stay healthy.
Buraya atıyorum.
Gördüm seni.
Somebody was just beaten like an egg in a cooking scenario.
Birisi daha aramızdan ayrıldı.
Yes.
Orta katı ben soyuyorum. En üst kata çıkabilirsin direkt.
Someone just got shanked with a dirty, unsterilized blade.
Tamam çıkıyorum.
It's a good thing he's dead or that wound might have gotten infected.
Soyulmuş sanki orası.
Tamam, burayı ben aldım. Bir üstü sen al.
Ha ha.
Varsa bir üst tabii.
Üst varsa. Üst. Ben aradığım için yoktur. Varmış.
Bakayım. Evet. İki grup şey kalmış. Tek kalmış.
Hmm.
Ben dışarı çıkıyorum.
Şurada. Ah yeşil kutu. Bu yeşil kutuları görünce çok heyecanlanıyorum. Bedava.
Bir de açtığın zaman da 5 tane şey veriyor. Funk veriyor. Direkt.
Değil mi?
Aha.
Do you have a problem in your
Zırh buldum.
Çok sinek sesi duyuyorum da yok ya.
Bir de neymiş bu? Çok mu bu? Oyunda çok var değil mi?
Galiba var, evet.
Kaç hasar veriyor acaba?
Ben satıyorum genelde ama.
<clears throat> Dur bakayım üstte ne var? Para var mı? Para var mı?
Evet. En üstteyiz.
Buradan atlasam ölür müyüm?
Bir altı atlayabilirsin.
Aynen bir alta atlayayım. Buradan da bir alta atlayayım.
Gelen var.
Ah, burası çok yüksek.
İleride sağda.
İleride sağda.
Gelen var.
Eyvah. Ben çıkıyorum.
Bakayım hala geliyor mu? Yok tamam. Kayboldu.
Gitti mi? Tamam ben hemen bir şey yapayım ya burada.
Kayboldu da ben de bozdurmam lazım.
Tamam sen onu bozdur, ben de bir yay yapayım.
Bakıyorum etraf temiz.
<clears throat> 43 oldu benim de.
55 param oldu. Burası iyi oldu bizim için.
Hı-hı. Ya şu an bak kimse yok. Tek başıma girdiğim zaman ya bilmiyorum iki kişiyi aynı yere mi veriyorlar?
Aha.
Çok sinirleniyorum. Direkt ölüyorum ya.
Bir de şey falan koşuyorsan binalara doğrudan. Genelde bir şey binada birileri oluyor yani.
Evet. Evet direkt binalara koşuyor.
Aslında şu an kimse yok değil. Birileri var etrafımızda. Ben görüyorum. Ama şey bize bakıp geri kaçıyor. İki olduğumuz için.
İki olduğumuz için çekiniyorlar.
Evet. Bir spear daha yaptım.
Bir tane yapayım.
Are you unable to hear? A contestant just killed somebody else with his fists.
Tahta daha bulursam okumu da yaptım.
He's fisted him to death.
Tek başımayken direkt bandaj falan yapıyorum. Şimdi sana güveniyorum. Bak bandaj yapmıyorum ona göre. <laughs>
Sinek sesi geliyor. Nerede bu ya?
Ne acımasızlar ya. Kemikleri para yapmışlar.
Ses var da ağaçta falan mı kalmış?
Your opponent just got sliced into bite-sized chunks.
Neyse. Yerde ağaç bulabiliyorsun aslında. Çok şey.
Ay, bir bakındım göremedim de şey yapmadım. Hayır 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 yapma yapma. Yanlış craft ediyordum. Şimdi bir taş lazım.
Bende var.
Var mı?
Hı hı. Yerden buluyorsun.
Bakındım görmedim de sana gelmiş.
Attım buraya.
Bir şey yok.
Yukarıda bir bina daha var ya. Oraya birisi gitti ama gidip bakabiliriz.
Tamam bakalım.
Hani burada bir şey kalmayınca.
Bir şey kalmadı zaten. Değil mi?
Ya benim gördüğüm yok.
Tamam o zaman.
Birisi var içeride. Dikkatli ol, ok atacak. Bırakalım gitsin mi?
I know you're busy, but you might like to know there are 3 crates available in the
Bilmem. Biraz hayatta mı kalsak ya?
Yani hayatta kalalım.
center arena. Only one of the crates has an item in it. Get there first and take your time opening the crate.
Tahta var bir sürü. Lazımsa.
Savor the moment.
Yok şu an iyiyim.
58 oldu para. 85 olsa da.
Hı.
Şu airdrop çağırmak istiyorum. Kesin buraya tuzak kurmuşlardır. Şansıma.
Dikkat et ama.
Evet, içeri biri girmiş. Burayı da soymuş muhtemelen.
Kapıları da kapatmış. Dur ben bir
Neyse arkadan çıkarız en azından.
Are you showing the symptoms of
Bir de şu sandıklardan ne çıkacağını kendin seçebiliyorsun değil mi?
Şey, kendi çağırdığın airdrop'ları mı diyorsun, yerdekileri mi diyorsun?
Yok, şu yerde mavi çantalar oluyor ya. Hani şans mı o?
Yok ya, o şey şans. Tabii.
Hmm.
Kendi çağırdığın şey belirleyebiliyorsun airdrop'u.
Are you missing a finger?
Airdrop'u. Hani hangi şeyde okçulukla ilgili görmüştüm bir sanırım.
Tabii.
Onu seçtiğinde ok falan geliyor.
Ne yapsam? Hı hı.
Yay. Aman yaya niye ok diyorum bugün?
Ben şu an şeyi seçmişim. Spear, mızrak.
Onlar mı iyi şey yapıyor? Hmm.
Ben kendime şey aldım. Mızrak perklerini aldım. İşte mızrakla vurduğum zaman daha çok kanatıyorum falan.
Hı hı.
İşte bir de o şeyi çağırırsam tier 3 yani level 3 mızraklar var.
Hı hı.
O gelirse yani şey daha sağlam vuruyorum onun için. Evet. Paraları sana bırakmıyorum ama kusura bakma.
Yok sen bana çanta verdin o yeter. Ah yanlış.
Şu ileride bir tane yeraltı şeyi var, geçidi var.
Mızrak yapacağım diye tuzak yapıyorum sürekli. Bu ne olacak ya? Bak şimdi bak. <clears throat>
Somebody just killed another contestant with a melee weapon.
Birisi daha öldü. 1, 2, 3 kişi tek şu anda. İyidir.
Şu yukarıdakilerini bilmiyorum. Çift olarak mı yoksa toplam oyuncu sayısı mı yaşayanlar?
Yukarıda gördükleri şey. Onlar çift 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 halde. Killed diyor, alive diyor sadece işte yanında. Canlı, ölü. Mesela şu an 3 takım tek halde. Geri kalan
A contestant just
Hmm.
4 takım çiftli halde.
died. Their death was due to a fatal injury delivered with a spear.
Ha, karşısında varmış ya kaç kişi oldukları yazıyor.
İçeri baktık mı biz ya? Buraya önceki oyunda geçtiğimiz yer mi burası?
Evet benziyor.
Bir de ben şey almıştım, onu unutmuşum. Mızrak varken elde şey daha hızlı koşuyorum. %10.
Aa, bak işte mesela bu seçimden hiçbirini yapmadım. Kafadan kafadan seçtim. Kim bilir nasıl oynuyorumdur.
Önemli değil canım. Yani ilk oyunlarda oluyor onlar. Daha sonra zamanla yine sandık yok burada. Soldaki binayı yine almışlardır ama.
Parayı almışlardır.
Airdrop geçiyor. Vurabilir miyim sence? İmkansız.
Bilmiyorum. Son videodaki mükemmel.
<laughs>
Dur dur deneyeceğim dur.
Çok sonrasını at, sonrasını at.
Yok. Aha. Hadi.
Yok kaçtı, boş ver.
Ben oklarımı harcadım.
Çünkü çok hızlı ve laglı geçiyor.
Hmm.
Ben bir ok daha yapayım. Okum azalmış.
Kapıyı kapatmışlar ama.
Bak. O tuzağa yakalanmamak için uzaktan bakıyorsun.
Tabii tuzak varsa kapıdan bakıyorum önce.
Hı.
Ve kırabiliyorsun tuzağı. Hani
Vurup mu kırıyorsun?
yok işte üstüne gidip F'ye basıyorsun normal.
Is your hearing damaged?
Hı. Çünkü ben takıldıktan sonra tuzağın olduğunu öğrendim. Kaldım öyle.
Dışarı bir bakacağım da.
<clears throat>
Airdrop karşıya indi ya. Tüh ama uzakmış. Gidemeyiz zaten, boş ver.
Tamam, burayı soymuşlar o zaman. Hiç yukarı çıkmıyorum.
Tamam. Bir alt kata iniyorum ben de. Alttaki binaya. Gaz bastıracağım burayı.
Tamam.
Olur da arkamızdan gelen olursa. Şey biliyor musun? Bu gaz bastırılan şeyleri okla vurabiliyorsun.
Uzaktan mı?
Evet evet.
Patlatıyorsun.
Aha.
Hmm.
İşte 2-3 ok atıyorsun. Direkt patlıyor.
İyiymiş o. Hiç denemedim. Deneyeyim mi? Git biraz. <laughs>
Şimdi mi deneyeceksin? Biraz sonra dene. <laughs> Bakalım soyalım burayı. Ondan sonra. Tabii soymuşlar şansımıza.
Şöyle bakayım.
Tuzak var mı? Yok tuzak, tamam.
It's time to play Loot Express. In 2 minutes, a random package will be delivered to Culpepper Outfitters.
Aynen. O zaman buradan da çıkıyorum ben.
Orada bir şey yok galiba.
Steampunk vardı belki. <clears throat> Yok.
Ne yapalım? Çıkalım o zaman.
Aynen çıkalım. Ben şu uzaktan patlatayım bir şunu.
Bana şey geldi bu arada. Airdrop çağırabiliyorum.
Heh. Tamam.
Sen patlat sonra gidelim. Bir airdrop şey bulalım yeri.
Sen de yardım et.
Are you suffering from gingivitis?
<laughs> Zannetmiyorum patlatacağım.
3 kere vurman lazım.
2 oldu.
Hop vuramadım.
3 oldu.
Belki de 4 vur. Evet. <laughs>
Kaç. <laughs> Ne tarafa gidiyoruz?
Yani gazdan uzağa.
Sen, tamam. Seni kaybettim.
Ben peşindeyim, sen git de.
<clears throat>
Şuraya çağırsam mı ya airdrop'u?
Çağır.
Hemen dibindeyken çağırayım da.
Etraf. Aynen öyle. Sen çağır, ben gözcülük yapayım.
Tamam.
Thanks for calling. Your eligibility to receive a personal item has been confirmed.
Sinekler uçuşuyor, dur.
Burada burada.
Unless it gets shot down
Tamam, senin paran bitmiştir, sen al. Benim var. Çağırmayacağım zaten evde.
Ben şey çağırdım artık ya, ihtiyacım yok.
Öyle mi?
Aha, sen çağırırsın belki. Şimdi airdrop ne gelecekmiş? 2 tane şey spear gelecek. Lazım mı sana spear?
Evet lazım çünkü bir çubuğum var sadece.
Tamam. İkisinden bir tanesi sen al. Birini ben alayım.
Tamam. <clears throat>
Evet geliyor. İnşallah kaptırmayız.
Someone was just beaten to death.
Görüyorlardır muhtemelen, hemen havadayken vuralım da.
Ah, tutturamadım. Ben okumu harcamayacağım ya.
Tamam, ben harcıyorum. Ay göremiyorum.
Somebody just turned another contestant into a pincushion.
Kafama düşermiş bir de. Bak vurdum düşmedi.
Package has been delivered to Culpepper Outfitters.
Vuramamışsındır demek ki.
Thanks for playing Food Express.
Hop düştü.
Ya 10 numarayım.
Vay kafana düştü.
Harbi kafama. <laughs>
Çabuk. Açıldı. Birini aldım. Bu neymiş? Explosive Rounds.
Birini de alıyorum.
Tamam.
Süper.
Tier 3 herhalde bunlar. Bayağı sağlam olması lazım.
Kaç kişi kalmış ama.
Bir de kendime bir tane ok yapayım.
Niye ölmüyorlar ya? Videolarda sanki daha çok ölüyorlar.
Şunu elime alayım bir. Bir de bandaj mı yapsam gelmişken?
Neymiş bu? Aynen bir de bandaj yapalım ya. Okumuz var, mızrağımız var.
Ben hazır gibiyim ya. Bir tek bandajım olsun.
Aynen, bir de bandaj yapalım orada olmaz.
Şey biliyorsun, savaşırken bandaj kullanamıyorsun. Yani biraz kaçman lazım. 2-3 saniye zaman aldığı için.
Aynen.
Ben bunu kötü yoldan öğrendim.
<laughs> Bir bandaj oldu. Şu bıçağı alayım.
Bakayım kaç kişi kalmış.
Bu iki taş.
Bir de şey koysalar oyuna böyle işte ev falan yapma, build yapma gibi.
Aa, değil mi?
<laughs>
<laughs>
İki grup tek, üç grup. İki tane çiftli grup var bizden hariç. Onlardan birileri ölse tamam.
Değil mi?
Şansımız fazla olur. Ama birisi 3 kişi öldürmüş. Yani o adamdan korkulur. Ve Türk. TR8R gibi bir şey.
Kanka oluruz.
<laughs> Şey çağırdılar.
<laughs>
Gazı açtılar.
Oyun açtı değil mi şimdi bunu?
20 doğru 10 dakika şey yapmış, azalmış.
Yoksa? Aynen.
O oyunu kendi açmıştır. Veya şey var, düğme var bir tane ortada. Gidip basıyorsun.
Ha. Bak düğmeyi bilmiyordum. Bu ses gelince oyun açtı diye düşünüyorum.
Şey dakika 10'dan sonra kendisi açıyor. Şu an 10 dakika kaldığı için kendi açmıştır.
Evet. Şu.
Karşıda birisi vardır kesin. Dikkatli olalım. Birisi ölmüş hatta. O yerde eşyalar var. Bıçak falan var yerde.
İhtiyacın var mı?
Yani satmak için alırım. Şurada da bir şey var.
Şurada da ne var?
Şey, elektrik verdiğin alet var ya ondan. Ayağımın dibinde.
Hani bakayım nerede ben onu alayım. Tam kadın silahı. <laughs>
Ama kaldı mı acaba şarjı?
Şurada bir sandık var. Bakıp geleceğim hemen.
Tamam. Alamıyorum. Demek ki alamıyorsam şarjı yok, öyle mi?
Yok. Çantanda yer yoktur.
Yo, bir yer var da. Bir türlü F görmüyor. Allah Allah.
Bu neymiş? Inventory bilmem ne. Şu bıçağı fırlatayım, satarım sonra. Şunu da alayım. Bir de bir şey işte böyle. Çantan dolmuşsa alıyorsun eşyayı, fırlatıyorsun ileri doğru. Sonra diğerini alıyorsun. Burada bayağı bir adam öldürmüşler yalnız. Bak burada da bir eşyalar kalmış.
Evet, burada bir ekip öldürülmüş.
Maşetteyi attım. Bir kişi daha öldürülmüş burada. Burası bayağı kanlıymış ya.
Ha? Neyse.
Ve yerde silah kalmış.
Teğet geçti bize. Airdrop sesi duyuyorum.
Ben satıyorum ne varsa.
Tamam.
Niye alamıyorum ya? Hayret, alınmıyor hiçbir şey.
Şeyi alamadım ben de, o elektrik şok şeyini.
Ben de silah alamıyorum ha.
Hmm.
Gaz geliyor yalnız.
Dur ben alıyorum, dur.
Gaz çok yaklaştı. Maşetteyi de bulamıyorum. Neyse.
O zaman kaçalım, gel.
Kaçalım.
Hadi bakalım.
Elim boş kaldı. Neyse. Biz yine şey yapalım.
<clears throat>
Son ana kadar ortaya girmeyelim de.
Tamam.
Belki birbirlerini öldürürler.
<laughs>
Kesin birinde sniper vardır.
Bakıyorum. Şu buradan bomba yapıyorsun ya taşla.
Haha.
Onu fırlatarak mı aktif ediyorsun?
Dinamit diyorsun. Sağ tıklayıp yakıyorsun sonra fırlatıyorsun gibi bir şey var sanki.
Heh.
Tam hatırlayamadım.
Dur bakayım, ölmesek <laughs> deneyeyim. Hmm. Ha evet, hedef şeyi çıkıyor. Şu hedef alma çizgileri çıkıyor.
Bir taş da ben bulsam aslında iyi olur. Kapışan birileri var yakınımızda.
Evet. Hemen nasıl panikledim. Sana doğru kaçtım.
An enemy just killed another
<laughs>
Gaz gelmesin ya.
contestant with a knife.
Gaz geliyor.
Gaz geliyor. Ortaya, mecbur ortaya gideceğiz.
Kaç.
Zaten oyunun sonu geldi artık.
Saklanalım ya. Bence burada kalalım. Burası güvenli.
Tamam. Gaz gelmeyecekse kalalım.
Gelmez. Ama şimdi insan gelir buraya da.
Bir yerden ok sesleri duyuyorum.
Evet. Kaç kişi öldü?
<clears throat>
A contestant was just beaten like an egg in a...
Göremiyorum.
Ben buradan ok atacağım ya bunlara.
Someone was just beaten to death.
Tamam. Sen bir at, ben biraz daha ok yapayım.
Ok atıyorlar.
Evet, beni öldürdüler sayılır.
Of.
Sana mı geldi ok?
Göremiyorum ki kimseyi. Ha, sudalar.
Ölmezsem 6 canım var ama. 30 canım kaldı.
Ben kaçacağım.
Muhtemelen öleceğiz ya. Ben çok kötüyüm şu anda. Geliyorlar.
Şunu bir öldüreydim. Sersemle. Biraz uzağa gidip şey kullansana. Ah.
Of, öldüm mü?
Öldüm.
Killed your comrade.
Of, ben de öldüm.
You just got
<laughs> Ya
<laughs>
killed with a melee weapon.
inanmıyorum. Senden iyiydim. Senden önce öldüm.
Benden iyiydin ha? Hmm.
Yok, senden iyiydim derken senin 6 canın kalmıştı.
<laughs>
Benim fulldü.
Evet ama işte. Şans, adamlar daha iyiydi.